Preview.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Dinamik route yapısını bitirmiştik. Dinamik route yapısında biliyorsunuz bloğun altında işte köşeli parantezler arasında aldığımız değerleri burada gösterebiliyorduk. Hatta yaptığımızın hemen üzerinden bir geçecek olursak arkadaşlar, e, burada biz blog yapısına geldiğimizde ilk page çalışıyordu ve blog sayfama hoş geldiniz diyordu. Daha sonra da slash işte blog slash bir, iki işte A, B, C ne yazarsanız yazın. Bu sefer de yazıların page'ine düşüyordu ve biz params ile biz bu params'la e, alıyorduk ve nokta yazılar. Yazılar da nereden geliyordu? Şuradan geliyor demiştik. Fakat burada daha farklı bir durumdan bahsedeceğiz bu sefer. Catch all routes diye geçen bütün e, route'ları yakalamayla alakalı bir durum. Mesela şurada gösterecek olursak, mesela burada Documents'in altında, routing'in altında işte fundamentals e, geliyor. Burada işte bunun gibi bir yapıyı yakalamak istediğinizde ne yapacaksınız? Şunu şöyle daha iyi anlatacağımı düşünüyorum. Blog deyip enter'a bastığınızda tamam, blog sayfama hoş geldiniz diyor. Dinamik route yapısıyla biz işte bir, iki, üç yazdığımızda işte yazılar birinci yazı nereye geldi şu an? Şu an buraya geldi dinamik anlamda. Peki ben şöyle bir şey yapmak istesem. Mesela ben bir değil de e, burada ne diyebiliriz arkadaşlar? E, blogda işte resimlerim, resimler, resimler diye bir yere gideceğim. Resimler nokta yazı. Yine dinamik yapıya düştük ama bu resimlerin içerisinde de atıyorum işte Antalya girdi adam. Enter'a bastığımızda bakın dört yüz dört hatasını aldırmış oluyoruz. Yani ben burada bloğumda işte resimleri bir yerde tutmuşsam ve bunun altındaki Antalya klasörüne ulaşmaya çalışıyorsam, root'una ulaşmaya çalışıyorsam arkadaşlar nasıl bir yöntem takip etmem gerekiyor? Bununla alakalı konuşacağız. Şimdi şunu şöyle slash bir dediğimde yine hala gittiğini göreceksiniz. Şimdi burada bütün route'ları yakalamamız için, yazıların içerisindeki bütün route'ları yakalayabilmemiz için, bu arada tabi orada verdiğim örnek biraz daha saçma olmuş oldu. Yazılar, resimler biraz saçma olacak ama şurada bir F iki yaptığımız zaman burada üç tane nokta koyduğumuzda biz bunu JavaScript'ten nerede hatırlıyoruz arkadaşlar? Spread operatörlerinden hatırlıyoruz arkadaşlar. Burada üç tane nokta yazdığımızda artık her şeyin daha farklı geldiğini göreceğiz. Nasıl? Mesela bakın şu an ben bunu sadece bunu yaparak bile aşağı tarafta konsola dikkat etmişsinizdir belki. Bakın konsolda daha önce yazıların içinde bir, yazıların içinde resimler bir varken bu sefer dizi içerisinde almaya başladı. İşte bunu sağlayan yapı ne? Spread operatör. Burada da arkadaşlar yazılar içerisindeki biri bana buraya ne yaptı? Getirdi. Şimdi peki ben burada Şuna tekrar bir enter çektiğimde birinci yazı diye geldi. Fakat ben buna işte slash e, atıyorum Antalya dedik. Enter'a bastım. Bir Antalya dedi. Sonra arkadaşlar şey yaptık. İşte Antalya deniz dedim. Enter'a bastım. Bakın hepsini ne yapıyor? Yan yana bu şekilde ekliyor. Ama tamam da diyebilirsiniz. Mesela ben burada sadece denizi almak istiyorum. Ya da sadece Antalya'yı almak istiyorum route yapısı olarak. Burada da ya, bakın e, konsol yapısında da geliyor. Bir e, Antalya'ya eklediğim zaman hemen route yapısına Antalya'ya ekledi dizi anlamında. Antalya, deniz bu şekilde ekledi. Demek ki bu bir dizi ve biz bu dizinin içerisindeki istediğimiz elemana neyle ulaşıyorduk? Köşeli parantezlerle. İşte sıfır dersek şuradaki bire ulaşırız. bir dersek Antalya'ya, iki dersek de denize ulaşırız diye tahmin ediyoruz. Burada mesela Antalya'ya ulaşmak isteyelim. Kontrol S'yi çektim. Antalya yazı şeklinde gelecektir arkadaşlar. Bir bakalım. Bakın gördüğünüz gibi Antalya yazı şeklinde geldi. Mesela şurayı komple sileyim. Mesela burada ne diyelim? Ee, tatil. Enter'a bastım. Bakın herhangi bir şey gelmedi. Çünkü sadece neyi çekiyor? Biri çekiyor değil mi? Tatil. Bu sefer işte İzmir diyelim. İzmir. Enter'a bastığımda bakın burada tabii e, İzmir tabii şöyle yapalım arkadaşlar. Enter'a bastığımda bakın İzmir nokta yazı şeklinde geldi. Peki ben üçüncü route üzerinde gezmek istiyorsam, yani üçüncü route'unu almasını istiyorsam burayı iki şeklinde değiştirmem yeterli olacaktır. Bakın burada İzmir dedikten sonra işte liman diyeyim. Şöyle Enter'a bastığımda limanı burada alacağım. Peki ben neye göre hareket ediyorum? Bakın buradaki route yapısına göre hareket ediyorum. Aynı anda bütün hepsini de ne yapabiliriz? Yazdırabiliriz. Şunu kopyalayayım arkadaşlar. Ee, artı çift tırnak içerisinde slash artı şöyle yaptım. Artı çift tırnak içerisinde slash dedim ve artı şöyle yaptım. Hepsini birbirine bağladım. Sıfırı bir göster, biri göster ve ikiyi göster. Yani o bloğun içindeki yapıyı komple görünmesini istiyorum ben. Bakalım görünecek mi? Tatil İzmir liman, tatil İzmir liman şeklinde arkadaşlar e, route'un tamamını bu şekilde yakalamış olduk. Tabii şu yazının bir anlamı yok. Şu şekilde baktığımızda şöyle yenilediğimiz zaman tatil İzmir ve liman geldi. Buraya istediğiniz route yapısını yazabilirsiniz. Mesela işte e, dersler, JavaScript Ve işte spread diyelim. Enter'a bastığımda bakın dersler, JavaScript ve spread'i burada alıyoruz. Peki bizim bu ne işimize yarayacak? Yani tamam, ben buradaki route yapısına ulaşıyorum ama neye göre, e, yani ne işime yarayacak? Bu arkadaşlar ileriki zamanda e, sizin veri tabanından çektiğiniz bilgilerde bilgiler geldiği zaman hangi U R L'ye hangisinin gitmesini işte burada paramslar ile e, kontrol edebilmenizi sağlayacak arkadaşlar. Catch All Routes yapısı arkadaşlar. Evet, Catch All Routes bu kadardı. Biraz teferruatlı anlattık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.